Sana ne lazım bilmiyorum ama mağarada her türlü araç gereç var.
Bana her şey uyar abi.
Ha, bir de bulabilirsem göklerden gelen bir hediye vardı.
Göklerden gelen mi ne? Silah mı, ateş mi, makine mi?
Ha, bilmiyorum ama bu dünyadan olmadığı kesin.
Lan belki benden önce gelen bir adamın makinesidir, bir şeydir ha.
Burası. Tut.
Açıyor muyuz?
Evet. Asıl asıl asıl. Tamam geç. Nasıl Arif? İyi değil mi?
Vay be. Müze gibi oğlum.
Bisiklet var.
El arabası lan o.
Merdiven.
Güzel, bir basamaktır.
Kürkler. Mızraklarımız var.
Onu geç.
Ha. Bir de böyle bir şey var. Üç kişi birden binebiliyor.
Bana bak, o göklerden geldi dedin ya, onu göstersene oğlum.
Ha. O derinlerde. Bekle.
Abi çok ilkel ya.
Arif.
Geldi mi?
Bu büyük büyük dedem V H S'e hediye edilmiş.
Ya ses mi?
Hazır mısın?
Aç abi.
Siktir git lan. Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun. Ne hava atıyorsun göklerden geliyor diyorsun. Beni gaza getiriyorsun lan. Bu olur mu?
Taşa bak, beni delirtme ha.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok.
Taşo, baban seninle hemen konuşmak istiyor. Gidelim.
O mağaraya girilmeyecek denmedi mi?
Dendi baba.
Ee, şimdi şöyle oldu. Arkadaş dedi ki senin yanında dedi icat var mı dedi, alet edevat var mı dedi. Ben de telefonum var dedim. Babam dedi icatlara kızıyor dedi. O dedi mağarada dedi saklıyor dedi. Ben dedim ki o zaman neden dedim mağaraya koymuyoruz dedim. Bunu da oraya dedim koy, aç da dedim. Orada dedim koyalım.
Ver ulan şunu!
Karga, mağaranın başına bir adam koyun. İpini koparan girip çıkmasın. Taş oğlum, artık bir aile kurmanın zamanı geldi. Bidi dayınla konuştuk. Seni Ayu'yla birleştirmeye karar verdik.
Ayu mu?
Merhaba. Çok güzel kız kışlık. <laughs> Ayu. Ayu. Ri ti ti ti.
Baba, ben başkasını seviyorum.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Böyle bir şey mümkün değil. Ayuyla evleneceksin.
Baba, benim de fikirlerim var. Resim çizmemi engelliyorsun. Müziğime karışıyorsun. Kılık kıyafetime karışıyorsun. Bu kirpiği bile kafama sen taktın. Yeter artık.
Yavaş gel biraz, yavaş gel oğlum.
Sen karışma Arif.
Oğlum nasıl karışma ya? Baba oğul şimdi birbirinize gireceksiniz. Saltanat kavgasından toplum geri kalacak. Siz de o kadar şey yapmayın. İstediğinle evlensin olan ya. Bir de bu icatları falan serbest bırakın yani toplum o kadar geri kalmasın. Şu anda paralel evrende yaklaşık...
Kes sesini! Taşo, seni evlatlıktan reddederim. Boş arazilerde at kestanesi toplarsın. Kovarım seni.
Sen kovmadan ben gidiyorum zaten.
Yıkıl karşımdan! Bir daha bu topraklarda sana ne et ne su verilecek.
Ya delikanlı adamdır, ateşli ateşli konuştu. Yani iki medeni insan gibi oturun konuşun aslında ya.
Sana da verilmeyecek ulan. Çık toprağımdan!
Ben ne yaptım ya?
Emmi, emmi ilacım. Bu çocuk beni öldürecek.
Hey, hey,
Yaşa.